Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün çikolatalı muffin yapacağım. İlk önce malzemelerimi tanıtayım. Bir su bardağından biraz eksik bir parmak kadar sıvı yağım var. Aynı şekilde krema, süt, e, e, kakao, bir bardağa yakın çikolata, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı şeker, iki adet yumurta, bir paket vanilya, kabartma tozu. Yapımına başlıyoruz. İlk önce iki adet yumurtamı ilave ediyorum. Çırpma teliyle yumurtayı çırpıyorum arkadaşlar. Sıvı yağ ile yumurtayı birlikte çırparak az az ilave ediyoruz. Şimdi e, sütümü de ilave ediyorum. Aynı şekilde yine çırpıyorum. Azar azar ilave ederek. Bir su bardağından e, bir parmak kadar eksik kremam var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. Onu da yine aynı şekilde karıştırarak. Şimdi şekerimi de ilave ediyorum. Şimdi diğer kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Onları da şöyle bir elekten geçireyim arkadaşlar. Elersek daha iyi oluyor. İki buçuk su bardağı unum var. Onu da ekliyorum. Bir su bardağına yakın e, kakaom var arkadaşlar. Onu da ekledim. Kuru malzemelerimi hep birlikte elekten geçireceğim. Kuru malzemelerimi de eleyerek ekledim arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum. Alttan yukarı doğru karıştırıyorum. Şimdi e, çikolatalarımı da ekliyorum arkadaşlar. Çikolataları da ekledim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Karıştırdım, yeterlidir. Kıvam böyle oldu arkadaşlar. Muffin kalıplarıma harcımdan koyuyorum.
Şöyle koyalım. Muffinlerimin üzerine e, çikolata, e, fındık çektim rondoda, onu dökeceğim arkadaşlar. Çok güzel oluyor üstünde. Şöyle biraz çikolata. Çok güzel bir tarif. Çocuklarınız çok sevecek. Mutlaka deneyin. Şimdi de fındık kırıklarını döküyorum şöyle arkadaşlar. Fındık çok güzel görüntü veriyor. Çikolataları, fındık kırıklarını üzerlerine döktüm kaplarımın arkadaşlar. Muffinlerimin üzerine. Şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derecede on iki on beş dakika pişireceğim. Piştikten sonra görüşmek üzere. Muffin keklerim pişti. Çok güzel oldular. Görüntüsü, doku testi de yapacağım arkadaşlar. Fırından çıktı. Soğusun, biraz sonra doku testi yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız böylelikle videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına vesile olursunuz. Abonelik kesinlikle ücretsizdir. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.